Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Merkezefendi Belediye Başkanım, Sayın Pamukkale Belediye Başkanım, Sayın, Sayın Sanayi Odası Başkanım, birbirlerinden, birbirinden değerli katılımcılarımız, öncelikle sizleri saygıyla selamlıyorum.
Bunlar sizin yapısal proje yapmak. Yapısal proje yapmayacağız. Aynısı yapısal proje.
Hepinizin bildiği üzere daha önceki konuşmalarında da üzerinde ısrarla durduğumuz stratejik planımızda yer alan ve kentimizin geleceğini şekillendirmesi istediğimiz vizyonumuzu sanat şehri Denizli, üreten insanların şehri Denizli, Ege şehri Denizli, mutlu insanların şehri Denizli olarak belirlemiştik. Bu vizyon doğrultusunda kentlileşmeyi önemsiyoruz. Hemşehrilik kültüründen kent kültürüne geçişi önemsiyoruz. Kentin kenti tanımlayacak bir kimliği olsun istiyoruz. Nasıl bir kent hayal ediyoruz? Kentimizin kimliği ne olsun? <clears throat> Aslında bu sorunun cevabı vizyonumuzda saklı. Vizyon ile ne amaçlıyoruz? Bu işin hikayesi nedir? Bildiğiniz gibi Denizli, kökleri itibariyle yüzlerce, yüzlerce yıl öncesine dayanan Avrupa medeniyetlerine ev sahipliği yapmış bir kenttir. Bu coğrafyada çok farklı milletler, imparatorluklar yaşam alanı bulmuştur. Tarihi ve kültürüyle eşsiz bir Ege kentidir. Hatta Avrupa kentidir Denizli. Ege'nin özelliği Avrupa demokrasisine başkentlik yapmış medeniyetlerin bu coğrafyada kurulmuş olmasıdır. Demokrasi tüm insanların kendine yaşam alanı bulduğu, herkesin birbirine saygı duyduğu, kimsenin kimseye üstünlüğünün olmadığı bir anlayıştır. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da dediği gibi herkesin beyaz olduğu, farklılıkların zenginliğimiz olduğu, kimsenin kimseyi değiştirmeye çalışmadığı ama herkesin gelişmeye çalıştığı bir coğrafyanın merkezidir Ege. Biz bu bilinçle herkesi kapsayan, herkesin kendinde bir şeyler bulduğu bir Ege kenti yaratmayı hayal ediyoruz. Onun için Cumhuriyeti coşkuyla kutluyoruz. Yeni yıla yeni umutlarla girerken yılbaşı pazarında binlerce insanı yeni umutlara, yaşama sevincine büründürüyoruz. Vuslat gecesinde semazenlerle Mev- Mevlevi tutkunlarına, Urfalılar gecesinde Doğu kültürüne yaşam alanı sağlıyoruz. Mekke'nin fethi kutlamalarında ise kutsal değerlerimize yer veriyoruz. Ege şehri, <coughs> özür dilerim. Ege şehri Denizli'de. Ege demokrasi demek, demokrasi demek özgürlük demektir. Bunun yanında sanat şehri Denizli vizyonuyla şehri yüksek sanat ile buluşturmak, opera, bale, caz, senfoni, tiyatro gibi etkinliklerle şehirde sanatı yaygınlaştırmak istiyoruz. Sanatsever kitle ile Sanatsever kitle aracılığıyla şehirde estetik anlayışı ve kentlilik algısını yerleştirmek istiyoruz. Meydanları, bulvarları, caddeleri, bayram yeri, kale içi ve çınar gibi tarihi alanlardaki dokuyu sanat ve estetik anlayışıyla geliştirerek modern bir kent yaratmak istiyoruz. Sanat şehri Denizli'ye ulaşmak istediğimiz en önemli hedeflerimizden biri kentleşmeyi sağlamak. Kentleşmeyi sağladığımızda inanıyoruz ki caddelerimiz, bulvarlarımız, tarihi mekanlarımız gelişecek, günün koşullarına göre değişecektir. Şehirde yeni cazibe alanları oluşturulacak, kent aidiyeti artacak ve kent bölgenin hatta ulusal düzeyde ülkenin çekim merkezi haline gelecektir. Sokaklara sigara izmariti atmamanın bile kentleşme ile doğru orantılı olduğuna inanıyoruz. Ama bunun için hep birlikte hareket etmeliyiz. Bize her alanda katkı, ver, katkı vermenizi bekliyoruz. Daha önceki konuşmalarımızda da ısrarla üzerinde durduğumuz katılımcılığı önemsiyoruz, öncülüyoruz. Üreten İnsanlar Şehri Denizli vizyonu ile de Denizli'nin sanayisi, tarımı ve turizmle güçlü bir kent olduğunu biliyoruz. Özellikle doksanlı yıllarda merkez çok göç almış, kırsalda nüfus hızla azalmıştır. Pandemi bize gösterdi ki tarım geçmişte olduğu gibi gelecekte de dünyanın vazgeçilmezi olacaktır. Bu anlamda da belki gelecek yirmi yıl otuz yılda tarıma yapılan yatırımlar belirleyici olacaktır. Bu nedenle kırsal nüfusu korumalı, oradaki üretimi desteklemeli ve hızlı göçün önüne geçmeliyiz. Hatta göçü tersine çevirmeliyiz. Son zamanlarda ekonomide yaşanan krizler gösterdi ki krizler en çok fazla, krizler en fazla merkezde, sanayide çalışan insanlarımızı etkilemektedir. Kırsaldan gelen insanlar işsiz kaldıklarında onlara alternatif yaratamadığımız durumlarda krizler derinleşmekte, kentleşme ve kent güvenliği sekteye uğramaktadır. Son dönemlerde de gördüğümüz üzere bizleri derinden üzen intihar vakaları artıyor. Bu da kentte derin bir umutsuzluğa sebep oluyor. Bu anlamda üretimi destekleyici projeler geliştirmemiz önem kazanıyor. Üretimin ana aktörü sanayicilerimiz ile işbirliğini önemsiyoruz. Tüm bunları gerçekleştirdiğimizde sanat şehri Denizli ile kentleşmeyi, üreten insanlar şehri Denizli ile umudu ve gelişimi, Ege şehri Denizli ile herkese özgürce yaşam alanı sunabildiğimizde inanıyoruz ki vizyonumuzun son halkası olan mutlu insanların şehri Denizli'yi yaratmış olacağız. iki bin yirmi altı yıl içerisinde hayata geçirmek istediğimiz yapım işleri projelerini sizlerle paylaşacağız. Avrupalı uzmanlarımızın da katılımıyla kentin iki bin kırk yılına kadar ulaşım stratejisinin belirlendiği SUKUP projesinin sunumu gerçekleştirecek. Şehir hafızasına etki edecek söz konusu projelerdeki katılımınız birlikte karar alma süreçlerimize katkı sağlayacaktır.
Kent estetiği yönetmeliğini tartışmaya açacağız öğleden sonra. Kent estetiği yönetmeliğini de çok önemsiyoruz. Çünkü caddeleri, bulvarları ve meydanları ile modern kent ögelerini barındıran kentimizde kent estetiğini olumsuz görünüm katan iş yerlerine, binalara, yapılara, boş arsalara, tabelalara yönelik düzenlemeler getirmek istiyoruz. Burada işbirliği halinde olmamız uygulanabilirliği artıracaktır. Bu yönetmeliğe şehrin çok ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Siz katılımcıların da bildiği gibi bu şehirde daha önceki yönetimler döneminde de dönem dönem toplantılar yapılmış. Katılımcı yöntemlerle fikirler alınmış ve uygulama sözleri verilmiştir. Bunların bir kısmı yapılmış, bir kısım, bir kısım sözler tutulmuş ama büyük bir kısım sözler de maalesef tutulamamıştır. Bunun nedenleri idari kaynaklı da olabilir, katılımcı, katılımcılık yönünden de olabilir. Biz bu tür projelerin sürdürülebilirliğini önemsiyoruz. iki bin yirmi dört Nisan ayından beri çok farklı gruplar halinde toplantılar gerçekleştirdik. Turizm Yürütme Kurulu'nu kurduk. Dönem dönem toplanıyor, önemli kararlar alıyor ve uygulamaya geçiriyoruz. Sosyal ve sanatsal projelerimiz bölgeye büyük bir dinamizm getirdi. Projelerimizin gelecek yıllarda da ulusal anlamda ses getireceği sözünü veriyoruz. Burada en büyük gücümüzü Sayın Başkanımızdan, en büyük gücümüzü sizlerden alıyoruz. Sanayi masasını kurduk, tarım masasını oluşturuyoruz. Sizlerin katkısı hem bize hem de şehrimize güç katacaktır. Ben yaklaşık bir buçuk yıldır Denizli'deyim. Bu bölgenin insanı sayılırım. Denizli'de şunu gördüm. Denizli, insan, Denizli İstanbul'u saymıyorum. Tabii ki İstanbul jeopolitik konumu itibariyle biraz daha farklı bir bölgede. İddia ediyorum ki Denizli tarihi ve kültürel kimliği bulunduğu coğrafyayla İstanbul'dan sonra potansiyeli en güçlü il olduğunu düşünüyorum. Belediyemizde son bir buçuk yılda kat ettiğimiz mesafe ile organizasyon yapısı ile yine iddia ediyorum ki ülkemizin en başarılı, en güçlü belediyelerinden biridir. Birlikte çalıştığımız takdirde, bu şehre sahip çıkıldığı takdirde bu şehrin çok fazla gücü olduğunu inanıyorum. Kente değer katan her bir organizasyon müthiş bir ilgi görüyor ve heyecan yaratıyor. Bugüne kadar bizi yalnız bırakmayan sizlerden, bugünden sonra da bizi yalnız bırakmamanızı rica ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.